Merhaba hanımlar, Derya Topak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Videolarım yüklendiğinde size bildirim olarak gelecektir. Bugün size şöyle kalem oyasının yapımını göstereceğim. Yani kahve yazma üzerinde olduğu için biraz e, koyu dursa da şöyle ben yakından detaylı olarak anlatacağım. Yazmam burada siyah gibi duruyor ama e, koyu kahve olarak geçiyor. Şöyle malzeme olarak da kalem kullanıyorum. Şöyle kum boncuktan büyük boyutta boncuk kullanıyorum. Kesme boncuk değildir bunlar hanımlar. Ben kesme boncuğu bu modelde çok tercih etmiyorum. Ütülerken bazen e, ipi kesme gibi bir şeyler olabiliyor. E, şöyle ben kum boncukla ikisini yan yana getirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kum boncuktan daha büyüktür. Bunlar ipe dizili halde satılı olanlar da var, satılanlar da var. E, dökme şeklinde de mevcut. Benim elimde dökme şeklinde e, mevcut hanımlar. Satışını Derya Topak Instagram sayfamdan yapıyorum. Oradan sipariş oluşturabilirsiniz. Evet, modelimi anlatmaya başlıyorum. Şöyle ipimizi tığımıza sabitliyoruz hanımlar. Bu hepimizin bildiği bir yöntem zaten. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra şöyle yakından göstermek istiyorum tığ batılarımı. Herhangi bir tığ batısından giriş yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve kalemime takıyorum. Şöyle bir sonraki tığ batıya giriş yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatarak kalemime takıyorum. Ee, anlaşılır olsun diye şöyle yakından göstermek istiyorum hanımlar tığ batılarımı. İki zincirle tığlıyorum. Şimdi tekrar bir sonraki tığ batının içine giriş yaptım. Bir, iki zincir çektim. İlmeğimi uzatıp kalemime taktım. Bir, iki zincir çektim. İlmeğimi uzatıp kalemime taktım. Bir, iki zincir çekiyorum. Sıkı sıkı çekerseniz hanımlar buradaki zincirleri e, atma problemini çok fazla yaşamazsınız. Yani normalde bunu kalemden çıkardığımız anda e, ilmekler atabiliyor. O yüzden hani bu şu tığ batımıza giriş yapıp bir, iki zincir çekiyoruz. Bunları sıkı sıkı çekerseniz daha muntazam olur. Tığ batıma giriyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. İlmeğimi kalemime takıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. İlmeğimi kalemime takıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. İlmeğimi kalemime takıyorum.
bir, iki zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıp kalemime takıyorum. bir, iki zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatarak kalemime takıyorum. iki zincir çektim, ilmeğimi uzattım, kalemime taktım. Şöyle tığ batılarımı da koyu renk olduğu için görünmüyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bir sonraki tığ batıya giriş yapıyorum ve ilmeğimi uzatarak kalemime takıyorum. bir, iki zincir çektim, ilmeğimi uzattım, kalemime taktım. iki zincir çektim, ilmeğimi kalemime taktım. Birkaç tane daha yapacağım. bir, iki zincir çektim, ilmeğimi uzattım, kalemime taktım. bir, iki zincir çektim, ilmeğimi kalemime taktım. Evet hanımlar, şöyle ben bir kısmını çıkaracağım. Hepsini çıkarmak istemiyorum. Şöyle sökülmesin diye. Şu şekilde ilmeklerimiz, e, dilerseniz böyle iki ipi birlikte götürebilirsiniz. Yani biraz alt kısmını yapıp biraz üst kısmını yaparak gidebilirsiniz. E, çünkü bu ilmekler çıkardığınızda bir süre sonra atmaya başlıyor. Hani ne kadar sıkı çekseniz de illaki atıyor ama sıkı çekerseniz biraz daha gecikiyor. O yüzden ya tamamen her köşe için e, bir kalem ya da şiş kullanacaksınız bitene kadar. Şöyle ilmeğimize şu şekilde giriş yapıyoruz. Tekrar göstereyim. Şöyle ilmeğime giriş yapıyorum. İpimi sabitliyorum. Ardından bir adet boncuk alıyorum. Şöyle bir sabitledikten sonra sık iğne ile aynı ilmek içinde kapatıyorum. Bir sonraki ilmeğimi alıyorum. Şöyle sabitledim. Ardından hemen boncuğumu alıyorum. Şöyle kapatıyorum. Aynı ilmekte bir de sık iğnesiyle sabitliyorum. Diğer ilmeğime geçtim. Bir tane boncuk alıyorum. Sabitliyorum. Tekrar sık iğneyi de burada sıkılıyorum. Bir sonraki ilmeğimi aldım. Şöyle sabitlememi yaptım. Boncuğumu alıyorum. Tekrar bir sık iğne ile burada boncuğumu sabitliyorum. Hemen bir sonraki ilmeğime geçiyorum. Boncuğumu aldım, sabitliyorum bu şekilde sıkılayarak tekrar aynı ilmekte kapatıyorum. Bir sonraki ilmeğime geçiş yapıyorum. Şöyle boncuğumu aldım, kapattım.
Tekrar bir sonraki ilmeği alıyorum. Burada bir sabitleme yapıyorum. Ardından şöyle kapatıyorum. Sıkılıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Şöyle boncuğumu aldım. Kapattım. Şöyle sıkılayarak hemen bir sonraki ilmeğime geçiyorum. <clears throat> Evet hanımlar, yani üst kısmımız bu şekilde devam ediyor. Kapattım. Aynı ilmek içinde sıkıladım. Bir sonraki ilmeğime geçiş yapıyorum. Kapattım. Ardından boncuğumu şu şekilde sabitliyorum. Ve bir sonraki ilmeğimi alıyorum. Kapattım. Sabitlememi yaptım. Bir sonraki ilmeğime geçiş yaptım. Bu şekilde modelimiz devam ediyor hanımlar. Gerçekten e, çok şık bir model. Ben birçok rengini yaptım bu modelin. Beyazını yaptım, e, pastel gülünü yaptım. E, çok zarif duran bir model. Şöyle tekrar bir yakından göstermek istiyorum. Ütülendiğinde de çok zarif duruyor. Evet, yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Ee, dediğim gibi koyu renkli yazma olduğu için biraz zor e, görünmüş olabilir ama e, detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınız ve beğenileriniz de benim için çok kıymetli.